yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki. Bu tarih Türklerin Anadolu'daki son bağımsızlık günü olabilirdi. Mustafa Kemal de bunun bilincindeydi. Devlet bin dokuz yüz on birden beri tam on bir yıldır savaştaydı. Tükenmek üzereydi. Artık tek atımlık barutu kalmıştı. bin dokuz yüz yirmi birde Sakarya Savaşı kazanılmıştı fakat mevcut subayların büyük çoğunluğu şehit olmuştu. Ordunun bir kısmı da firar etmişti. Yunan ordusu ise Ankara önlerinden çekilip Afyon Eskişehir eksenine İngiliz destekli muazzam bir savunma hattı kurmuştu. İngilizler imkanı yok diyorlardı. İngilizler bu savunma hattı için Türkler bu savunma hattını altı ayda geçerse altı günde geçmiş sayabilirler diyordu. Savunma hattı o kadar sağlamdı. Mustafa Kemal de bunu biliyordu. Uzun süre vuruşamazlar, çarpışamazlar ve savaşamazlardı. Savaş uzarsa cephane, erzak, para yetmezdi. Batı Anadolu Yunan toprağı olabilirdi. Düşmanı tek vuruşla imha etmek ve Anadolu'dan atmak gerekiyordu. Mustafa Kemal riskli bir plan yaptı. Ya büyük bir bozgun ya da büyük bir zafer olacaktı. Meclis savaşmak için Mustafa Kemal'e baskı yapıyor fakat o yirmi yedi Temmuz'da futbol maçı düzenliyor, Ağustos ortalarında çay partileri veriyordu. Futbol maçı ve çay partileri işin hilesiydi. Mustafa Kemal savaşın son hazırlıklarını yapıyordu. Savaştan birkaç gün önce çay partisi verildiği esnada hızlıca Konya'ya geçti. Telgraf ve posta teşkilatı basıldı, kontrol altına alındı. Mustafa Kemal'in geldiğini duyurmak artık mümkün değildi. Oradan cepheye geçti. Savaş planı masaya kondu. Diğer paşalardan itiraz edenler oldu. Bu bir çılgınlık olabilirdi. Harbiye'nin eski savaş stratejisti Yakup Şevki Paşa itiraz etti. Paşa'ya göre bu bir delilikti. Türk ordusu kaybederse Ankara düşebilirdi, milli mücadele kaybedilir, Anadolu tamamen işgal edilirdi. Makineye karşı kılıç. Plana göre cephanenin ikmali mümkün olmayacaktı. Yani kurşun biterse işimiz kılıçlara kalacaktı. Tüfeğe karşı kılıç. Yakup Şevki Paşa buna onay vermiyordu. Haksız da sayılmazdı. Mustafa Kemal ikmali düşmandan yaparız diyordu. Yani düşman ele geçmezse Türk ordusu imha edilebilirdi. Tartışma uzayınca Mustafa Kemal Atatürk, uğraşa uğraşa ancak bir yılda düşmanla az çok denk hale geldik. Bir daha bu gücü yakalayamayız. Bu yüzden kesin sonuç almak ve savaşı bitirmek zorundayız. Tehlikesine rağmen bu planın uygulanmasından başka çare göremiyorum dedi. Yakup Paşa bu planla kaybedersek bize vatan haini derler. Bu meclis bizi asar diye itirazını sürdürünce Mustafa Kemal net konuştu.
Korkmayın paşam, sorumluluk bana aittir. Kaybedersek beni hemen asarsınız. Peki plan neydi? Ne yapılacaktı? Aslında Yakup Paşa haklıydı. Atatürk'ün planı ters cepheydi. Taarruzdan bir gece önce ordunun neredeyse tamamı mevzileri terk edecek, yer değiştirecekti. Bu durum fark edilirse koca ordu yakalanır ve bir gecede imha edilirdi. Taarruzdan bir gece önce yirmi beş Ağustos günü hava karardıktan sonra ordu harekete geçti. Ordu cepheyi terk ederek Şuhut Dağları arasından bir patika vasıtasıyla Yunan hattının güneyine sızdı. Kimse fark edemedi. Koca milletin kaderini değiştirecek koca koca toplar, silahlar, onca yük ve büyük bir ordu. Sessiz sedasız varması gereken yere vardı. Sabahın ilk ışıklarından biraz önce bombardıman başlayacaktı. Dakikalar geçmek bilmiyordu. Havanın iyice aydınlanmaya başladığı dakikalarda düşman mevzileri görünür hale geldi. Artık vakit gelmişti. Derhal İsmet Paşa'ya talimat verildi ve bombardıman başlatıldı. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki günü saat beş otuzda Türk topları sessizliği bıçak gibi yıktı. Yunan mevzileri tam isabet vuruluyordu. Yunan karargahı bu baskını gerçek taarruzu gölgelemek isteyen kandırmaca olarak algılamıştı. Asıl hamle doğudan bekleniyordu. Oysa ordu güneydeydi. Hile adım adım işliyordu. Toplar kısa sürede Yunan mevzilerini parçaladı. Sıra Türk askerindeydi. Tepeler birer birer sarılıp ele geçirilmeye başladı. Bu sırada Yunan karargahı İzmir'de bulunan Yunan başkomutana erişemiyordu. Çünkü telgraf hatları kesilmişti. Gelen haberler nedeniyle karargahın kafası karışıktı. Güneydeki baskın gerçek bir taarruz muydu yoksa şaşırtmaca mıydı karar verilemiyordu. Komutan Trokupis her ihtimale karşı birlik kaydırmaya başladığı sırada Yunan başkomutanından telgraf geldi. Başkomutan Hacı Anesti baskının bir şaşırtmaca olduğunu düşünüyordu. Bu nedenle birlik kaydırma hamlesi durduruldu. Bu esnada Türk ordusu bölgeyi iyice ele geçirmeye başladı. Yunan başkomutan İzmir'deydi ama Türk başkomutan bizzat cephedeydi. Ertesi gün hava ağarırken ikinci bir taarruz gerçekleşti. Türk askeri Afyon'a girdi. Mustafa Kemal karargahını derhal Afyon'a aldırdı. Savaşın içinde olmak istiyordu. Taarruzun adı Kurt Kapanı'ydı. Fevzi Paşa'nın planı sayesinde gitgide Yunan ordusu çevreleniyordu. Yunan ordusu gittikçe çekilmeye başladı.
Yunan karargahı hileyi geç de olsa tamamen sezmiş ve tüm ağırlığı güneye kaydırmaya başlamıştı. Bu defa Yakup Şevki Paşa kuzeyden taarruza kalkışmış ve Yunan ordusunu şaşkına çevirmişti. Ağustos'un otuzuncu günü Yunan ordusu imha edildi ve kaçmaya başladı. Fakat ordunun geri çekilip mesafeyi yeniden mevzilememesi gerekiyordu. Bu nedenle Atatürk o tarihi emrini verdi. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri. otuz Ağustos günü kovalamaca başladı. İzmir'e dört yüz kilometre vardı. Asker yorgundu ama emir kesindi. Önce Uşak'a girildi, akabinde Yunan ordu komutanı Trikupis iki Eylül'de esir alındı. Mustafa Kemal de orduyu takip ediyordu. Türk ordusu dört yüz kilometrelik hattı dokuz günde geçerek harp tarihi açısından emsali görülmemiş bir iş yaptı. iki Eylül'de Eskişehir'i, altı Eylül'de Balıkesir ve Bilecik'i, yedi Eylül'de Aydın'ı, sekiz Eylül'de Manisa'yı geri aldı ve dokuz Eylül'de nihayet İzmir'e girdi.
otuz Ağustos. Ufukta bir duman, bir toz. Türk süvarisi yürüyor, uzakta top sesleri homurdanmakta. Köpük içinde tere batmış atlar, bunlar at değil, ayaklı kanatlar. Sisli tepelerde gölgeler boğuşuyor, gölgeler düşüyor, kalkıyor, koşuyor, süngüler parlıyor, eziyor, vuruyor. Mehmetçik yeni Türkiye'yi yoğuruyor. Bir sürünün dağılışı, boğulan bir boğazın kısık nefesi, bir el Akdeniz'i gösteriyor, bir el ki bütün cihana bedel. Uçuyor atlar, köpüklü kanatlar, kaçıyor gölgeler, eriyor mesafeler. dokuz Eylül, İzmir, sanki bir gelincik tarlası, iki sevgilinin kavuşması. Gözler yaşlı, denizler sapsarı, sevinç içinde çırpınıyor Akdeniz'in dalgaları.
yirmi beş Ağustos Ankara. Mustafa Kemal silah arkadaşlarıyla son değerlendirmelerini yaptı. Planı hazırdı. Afyon'un güneybatısından gönderilecek birliklerle düşmanın İzmir bağlantısını kesecek, Eskişehir'den gelen süvari birlikleriyle düşmanı çembere alıp yok edecekti. Bu plan Hannibal'ın Romalıları dize getirirken uyguladığı plandı. Silah arkadaşlarının yanından ayrılırken bir hayli yorgundu. Hücum haberini alınca hesap ediniz. on beş gün sonra İzmir'deyiz, dedi. yirmi altı Ağustos Kocatepe. Herkeste tedirgin bir bekleyiş vardı. O saati sordu. Paşalar üç dediler. Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar, eğildi, durdu. Hücum emrini verdi. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. Yunan siperleri kısa sürede dağıldı. Zafer otuz Ağustos Meydan Muharebesi ile kazanıldı. dokuz Eylül'de İzmir'e girdi. Sadece on dört gün sürmüştü. Paşa yakın arkadaşlarına bir günle yanılmışım dedi. Ama kusur bende değil, düşmanda. otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun.
Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. Aktolgalı beylerbeyi haykırdı, ilerle! Bir yaz günü geçtik Tuna'dan kafilelerle. Şimşek gibi bir semte atıldık yedi koldan, şimşek gibi Türk atlarının geçtiği yoldan. Bir gün dolu dizgin boşanan atlarımızla yerden yedi kat arşa kanatlandık o hızla. Cennette bugün güller açmış görürüz de hala o kızıl hatıra titrer gözümüzde. Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik.